Evet, şimdi görüntünün açısıyla ilgili sorun yaşayan arkadaşlarımız için bu videoyu hazırladım. Şimdi biz mesela kameradan frame yakaladığımız zaman bakın şöyle, ben şu an tabi sağ elimi çeviriyorum, kaldırıyorum, o solu gösteriyor. Bunu yapmak için de flip komutunu kullanıyorduk. Bir de flip komutunun, bakın düzeldi, aldığı farklı parametreler var. Bunlar da mesela sıfır verirsek ters çevirecek yüz seksen, eksi bir verirsek de aynalı olarak ters çevirecek. Şimdi bazen saat yönünün tersinde e, sola yattığı ile ilgili problemler yaşıyoruz. Mesela nasıl? Hemen bakalım. Şöyle bir grafiğimiz var. Grafik böyle gelmiş. Biz bunu şuraya çevirmek istiyoruz. Ya da böyle gelmiş, bu tarafa çevirmek istiyoruz. Ya da böyle bunu ters çevirmek istiyoruz flip kullanmadan. Nasıl olacak? Hemen görelim. Bu tabi bizim frame'imizi aynaladı. Bununla e, işimiz yok. Şimdi elimizdeki frame'i frame eşittir C V iki rotate diyoruz. Rotate dedik. Frame'in ismini yazdık. Neyi çevireceğiz? Sonrasında C V iki rotate. Bakın üç tane parametre alıyor. Ayrı ayrı doksan saat yönünde, doksan saat yönünün tersi ya da yüz seksen şeklinde. Şimdi bunu bir görüntüleyelim. Saat yönünde çevirmiş olması lazım bize. Evet, gördüğünüz gibi. Ya da saat yönünün tersinde çevirmek istiyoruz. Bu daha doğrusu yüz seksen verdiğimiz parametre bize ters yüz edecek, ters çevirecek. Ya da saat yönünün tersinde dedik. Onu da yapmak için şöyle doksan counterclockwise diyor. Geriye sayım gibi düşünmüşler. Tam tersi. Bakın gördüğünüz gibi aldığınız frame'lerde kameradan dolayı bu şekilde yan e, dönme durumları varsa böyle düzeltebilirsiniz.